İlaç sanayi ne zaman meydana çıkmış? İşte bu soru, bizi zamanın ötesine götürüyor. Bugün eczaneden kolayca aldığımız bir ilaç, belki de binlerce yıllık bir bilginin, denemenin, hatta bir duasının ürünüdür. Ama bu bilgi nasıl birikti? Kim taşıdı bu bilgiyi bugüne? Milattan önce üç binlerde. Antik Mısır'da, papirüslerde kaydedilmiş tedavi formülleri vardı. Örneğin Ebers papirüsü. İçinde yüzlerce hastalık için tarif var. Bal, keten tohumu, şarap. Bugün belki gülüp geçeriz ama o dönemde bu malzemeler hem inançla hem gözlemle harmanlanmıştı. Bir tür kutsal laboratuvardı orası. Sonra sahneye Mezopotamya çıktı. Kilden tabletlerde şu hastalık için şunlar karıştırılır diye reçeteler yazılmıştı. Bilgi elden ele, medeniyetten medeniyete aktı. Yunanlar, Romalılar, Araplar. Ve bir gün İbn Sina doğdu. İbn Sina'nın El-Kanun Fi't-Tıbb kitabı, yüzyıllarca Avrupa üniversitelerinde okutuldu. Onun için bitkiler birer sırdı, vücudun dili vardı ve ilaç dediğin şey bu dili konuşmalıydı. Ama bugünün dünyası başka. Bir yanda dev ilaç firmaları, laboratuvarlarda sentezlenen moleküller. Diğer yanda hala doğaya kulak veren, kadim bilgileri araştıran bilim insanları. Soru şu, biz bugün ölümsüzlüğü mü arıyoruz? Yoksa sadece biraz daha fazla zaman mı? Belki de tarihin ilk laboratuvarı bize bunu söylüyor, ilaç, sadece hastalığı değil, zamanı da tedavi etme çabasıdır.